Ne yapacağımızı bilemiyorum aslında.
Bu hareketleri hepimizin hayatını tehlikeye attı.
Daha önce de söyledim, şimdi yine tekrar ediyorum. Hepsini çarmıha germeliyiz.
Haklısın. Başka türlü tanrıların öfkesi dinmez.
Ekselans Diokletianus'un kızının burada ne işi var ha?
Brutus, sen ilgilensen iyi olur, tamam mı?
Selam soylu Helen.
Babam nerede?
Babanız şu anda imparatorla çok önemli bir toplantı yapıyor ve yanlarına hiç kimseyi kabul etmiyorlar.
Bakıyorum bu akşamki olay sizleri gecenin bu saatinde bir araya getirmiş.
Kocam nerede? Onu görmek istiyorum.
Kocanızla da şu anda görüşemezsiniz.
O zaman babamı görmek istiyorum.
Bir süre babanızdan uzak kalmanızı tavsiye etmek zorundayım. Zira kendisi çok öfkeli.
Babama kendisini beklediğimi söyleyin lütfen.
Hala inanamıyorum. Daha önce hiç bu tarz bir konuşma yapmamışlardı. Tıpkı diğer kullarınız gibi hizmette kusur etmemişlerdi. Jüpiter'in karşısında diz çöküp adak sunarlardı.
Eğer daha önce hayatımı kurtarmamış olmasaydın seni çoktan cehenneme göndermiştim Diokletian.
Yarın hepsini çarmıha gerip taşlattıracağım. Eğer yine de öfkenizi dindiremezsem bu canımı alabilirsiniz efendim. Bu can size kurban olsun.
Hayır, bu gece yaşanan rezaleti ne senin canın ne de senin gibi binlercesinin canı telafi edebilir.
Ben defalarca tanrıların heykelleri karşısında isteksiz tazimde bulunduklarına tanık oldum. Çok daha önceden onların ne mal olduklarını ortaya çıkarıp cezalandırmalıydık. Ama ne yazık ki Roma'da çok büyük ve soylu makamlara sahiptiler ve hiç kimse onlara karışamıyordu.
Onların Roma'nın soylularından olduğunu mu söylediniz yoksa, ha?
Evet.
Şu halde onları sessiz sedasız ortadan kaldıramayız. Zira bu hem Roma'da hem de Philadelphia'da karışıklıklar çıkmasına neden olabilir.
Sevgili Timavus, artık bir asayişten söz edemeyiz. Bunun için kimsenin elinden bir şey gelmez.
Kesinlikle haklısın Brutus. Asayişi sağlamanın yegane yolu bu hainlerin derhal cezalandırılmasından geçer.
Peki senin fikrin nedir Diokletian? Sen Philadelphia'yı benden çok daha iyi bilirsin.
Doğrusunu isterseniz ekselansları bir takım sorunlar doğurabilir. Sizler Roma'yı benden daha iyi bilirsiniz. Üstelik onları danışman olarak buraya gönderen de sizsiniz efendim. Onların nereden geldiklerini de çok iyi biliyorsunuz. Roma kesinlikle karışır. Philadelphia'da da nüfus sahibidirler. Davranışlarıyla Philadelphia'nın gönlünde taht kurmuşlar efendim.
Hali hazırdaki en iyi çözüm onları tövbe etmeye zorlamaktır. Eğer bu gerçekleşirse İsevilerin çoğu da aynı şeyi yapıp eski dinlerine döneceklerdir. Daha sonra onları sessiz sedasız ortadan kaldırabiliriz. Benim fikrim budur efendim ama yine de siz bilirsiniz tabii ki.
Onlara verilecek cezanın geciktirilmesinin imparatora bir yarar sağlayacağını düşünmüyorum.
Peki ya tövbe etmeye yanaşmazlarsa ne olacak?
Can tatlıdır Haşmet Maap. Eğer iyilikle tövbe etmezlerse sanırım işkenceyle bunu sağlayabiliriz efendim.
Hı, fena bir fikir değil. Elinizden geleni yapın. Dün akşam yarım kalan merasimi bugün Maximilian ve arkadaşlarının bize bağlılıklarını sunuşlarıyla tamamlamak istiyorum.
Nasıl isterseniz ekselansları. Seni öldüreceğim. Bu hareketinizin doğuracağı sonuçların farkında değilsiniz. Bir ömür boyu elde etmek için çalışıp didindiğim itibarımı imparatorun huzurunda beş paralık ettiniz. Bunun acısını sizlerden çıkarmayacağımı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Tek bir seçeneğiniz var. Bugün imparatorun huzuruna çıkarak tövbe eder ve yeniden ona bağlılığınızı bildirirseniz, o zaman sizi parçalara ayırmaktan vazgeçerim. Bu sizin son şansınız. Tövbe edecek misiniz? Etmeyecek misiniz? Söyleyin, söyleyin!
Evet, tövbe ediyorum.
Durun!
Tövbe ediyorum. Yıllarca yaptığın zulme seyirci kaldığım için tövbe ediyorum. Seni daha önce öldürmediğim için tövbe ediyorum. Umarım Rabbimiz bu günahımı bağışlar, beni affeder.
Kendinizi kontrol edin yüce efendim. İşkencecilerimiz işlerini çok iyi yapar efendim.
Bunların bu gece tövbe etmelerini istiyorum. Anlaşıldı mı? Bu gece tövbe edecekler.
Athena, Athena bana yardım et. Maximilian'ı tutukladılar Athena.
Ben de bu akşam bize nasıl ihanet ettiğine tanık oldum. Onları paramparça edeceklerini duydum.
Yalvarırım sana Athena, bunun önüne geç. Lütfen, sen üvey de olsa benim annemsin. Kocam Maximilian'ı kurtar. Lütfen Athena, bana yardım et lütfen.
Onlar bütün planlarımı suya düşürdü. Kurduğum imparatoriçelik hayallerimi yıktı. Dilerim tanrıların gazabına uğrarlar.
Biliyorum. Biliyorum ama sana yalvarıyorum, onun bağışlanmasını sağla.
Yüksek müsaadenizle bir şey arz edecektim efendim.
Yine ne oldu?
Bayan Helen'in kocasını tövbe etmeye zorlayacağını düşünüyorum efendim.
Aa, bu bir işe yaramaz.
Kendisi şu anda odanızda ikamet ediyor efendim.
Ah.
Lütfen sakin olun efendim. Lütfen.
Pekala.
Babam sizi dinler. Lütfen Athena, lütfen.
Onu bağışlamak ne benim ne de babanın elinde. O imparatoru küçük düşürdü. Babanın şan ve şerefle dolu mazisini kirletti. Hepsinden de önemlisi tanrılarımızı inkar ediyor.
Burada ne arıyorsun? Yoksa hain kocam Maximilianos'u kurtarmaya mı geldin?
Bunun boşa zaman kaybı olduğunu biliyorum efendim. Ama elimden gelen tek şey bu. Yalvarırım yardım edin.
İmparatorun o aptal karısı karşısında ne duruma düştüğümü bilemezsin.
Şimdi de siz mi entrikalara başladınız? Sen de annen gibi çıktın. Onun gibi seni de ateşlere atmalıydım. Senin de tek tanrıya inanmadığın ne malum ha?
Ben her türlü cezaya razıyım. Kocamı bağışlayın lütfen.
Yalvarırım size, benim ondan başka hiç kimsem yok.
Onun hem imparatorun huzurunda tövbe etmesi hem de Apollon tapınağına adak sunması gerekiyor. Duydun mu Helen? Onu bunun için ikna etmelisin. Tapınakta.
Ayrıca Maximilian benden ve babandan da özür dileyecek.
Kabul edip etmeyeceğini bilmiyorum. Onunla konuşmalıyım.
Elinden geleni yap. Zira kurtuluşunuz buna bağlı kızım.
Elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Julius, sen de onunla git.
Buyurun efendim.
Yalnız kalmalarını sağla, olur mu?
Emredersiniz. Buyurun.
Onlar bin kez öldürülseler bile bu gece neden oldukları faciayı telafi edemezler biliyorsun.
Açın kapıyı.
Yeter artık, vurmayın! Vurmayın! Pis cellatlar, vurmayın! Çıkın dışarı, çıkın! Çıkın diyorum, çıkın dışarı!
Tamam, dışarı çıkabilirsiniz.
Dışarı çıkın! Sizler de çıkın!
Çıkın dışarı.
Çıkmanız gerektiğini unutmuş gibisiniz.
Hayır Helen, unutmadım. Ancak sizin onları ikna etmemenizi gönülden diliyorum. Bu durumda ben de hayatımın en büyük arzusuna ulaşmış olacağım tabii ki. Önce Maximilian çarmıha gerilmiş olacak. Daha sonra da siz sevgili Helen benim eşim...
Defol buradan! Aşağılık herif, ellerim bağlı olmasaydı sana bu lafları yedirtirdim. O zaman gününü görürdün işte.
Hemen git buradan, git buradan! Aşağılık herif!
Ne yazık ki bu korkaklar bir süre sonra yalvarıp tövbe edecek. Bayan Helen sabaha kadar burada kalmak için izin almıştır. Ondan başka kimse buradan dışarı çıkmamalı. Hiç kimse.
Burada ne arıyorsun Helen?
Sizi kurtarmaya geldim.
Biz de kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Ancak bu zindandan değil.
Daha önce de söyledim. Benim sizden başka hiç kimsem yok. Hiçbir şey yapmadan oturup öldürülmenizi seyredemezdim.
Allah'ı unuttuğunu sanmıyorum Helen. Daha önce bizim Allah'tan başka kimsemiz yok derdin. Unuttun mu yoksa? Ha?
Hayır, unutmadım. Çünkü ben sizinle Allah'ı tanıdım. Hiç kuşkusuz onun bana sunduğu lütufların tamamı sizin bana gösterdiğiniz doğru yol sayesinde oldu efendim. Siz olmadan bu lütuf ve inayetten mahrum kalacağımı düşünüyorum.
Sen benim gibi bir vasıtaya ihtiyaç duymayacak kadar Tanrı'ya yakınsın Helen. Doğru söyle Helen. Buraya ne için geldin?
Babam sizi tövbe etmeye zorlamam için beni gönderdi efendim.
Dene. Belki başarırsın. Ama önce niçin tövbe etmemiz gerektiğini söyle bana.
Bilmiyorum. Buraya gelip sizden dün akşam yaptıklarınızdan ötürü özür dilemenizi isteyemem. Sizlerden Allah'ı unutup düzmece tanrılar için adaklar sunmanızı hiç bekleyemem. Zalim imparatoru merhametli ve adil Allah'a tercih edin diyemem. Bunların hiçbirini sizden isteyemem.
Görüyorsun Helen. Allah'a tevekkül edip onun iradesine boyun eğmekten başka hiçbir çaremiz yok.
Hanımefendi Helen, acaba dün akşamki macera sarayın dışına sızdı mı?
Bilmiyorum, belki. Ben Allah'tan ya sizi kurtarmasını ya da beni yanına almasını diliyorum.
Bilmelisiniz. Tek Tanrı'ya inananların dün akşam neler yaptıklarını herkes bilmeli.
Hanımefendi, dün akşam olup bitenlerden herkesin haberdar olmasını sağlayın.
Bu hareketin başarısızlıkla sonuçlanmasına izin vermeyin. Eşinizin mesajını yaymayı ve buradaki topluluğun misyonunu sizler üstlenmelisiniz.
Kesinlikle susmayacağız. Ama sizler de bütün bunlara dayanabilmemiz için bize dua edin.
Seninle gurur duyuyorum Helen. Seni ve Erekmid'i Yüce Allah'a teslim ediyorum.
Anna'ya da sabretmesini söyle. Kuşkusuz Allah sabredenlerle beraberdir. Benden dolayı üzülmesin, ona söyle kızımı da inançlı yetiştirsin.
Ya sizler? Eşlerinize mesajınız yok mu?
Eşime de ki Yuvanis'i gördüm. Deliler gibi gülüyordu.
Eşlerimize söyle, biz hayatımızın en güzel günlerini yaşıyoruz. En mutlu günlerimizi yaşıyoruz. Bu mutluluk hiç bitmesin.
Yaptığımız iş bir kulun mabudu için yapabileceği en güzel iştir.
Öbür dünyada birbirimizi gurur ve kıvançla göreceğimizi eşime lütfen söyle, olur mu? O günün çok yakın olduğunu içimde hissediyorum.
Allah'tan tek dileğim sizi kurtarması ve bize bu zor günlerde yardımcı olmasıdır Maximilian.
Bakalım Allah'ın iradesi nasıl tecelli edecek Helen. Allah bizimledir. Şimdi git ve Diokletianus'a inandığımız Allah'ı canımıza tercih ettiğimizi söyle. Hadi git artık. Helen. Hadi Helen.
Helen!
Bulursanız bu acıya daha kolay tahammül edebilirsiniz. Allah yanınızda olsun.
Evet, ne oldu?
Görüyorsun ki başaramadım.
Ancak bu yiğit insanların ölmesine asla izin vermemelisiniz.
Onlar ölmeyecek. Ölecek olan biziz. Onlar hayatı seçtiler ve sonsuza kadar, sonsuza kadar yaşayacaklar.
Sen de bizim gibi uyuyamıyor musun Fidias? Uykun mu kaçtı yoksa?
Sizler uykuyu bana haram ettiniz. Nasıl uyuyayım ki?
Sana neler oluyor Fidias?
Neden kendinizi kurtarmıyorsunuz? Size ne oldu ha?
Biz kurtulmak için, bu dünyadan kurtulmak için çalışıyoruz burada.
Bu dünyadan nereye gideceksiniz ki?
<laughs> Öteki aleme gideceğiz. Allah'ın rahmet ve Bereketiyle dolu bir diyara. Bu dünyadan bıktım.
Sizler aklınızı kaçırmış olmalısınız. Dünyadaki bu tatlı hayatı bırakıp gerçek olup olmadığını bile bilmediğiniz bir alemi istiyorsunuz, öyle mi? Buna inanamıyorum doğrusu.
Hı. Gerçektir Fidias, gerçektir, gerçek. Binlerce doğru sözlü peygamber yalan bir vaatte bulunmaz Fidias. Farz et ki birkaç sabah daha yaşadık. Bu neye yarar ha? Zalimlere ve onların düzmece tanrılarına itaat edersek ölmeyecek miyiz sanıyorsun? Bugüne kadar ebedi yaşayan var mı Fidias? Böyle bir şey duydun mu? Cevap ver hadi. Ölümsüz olan var mı Fidias? Tek Allah'tır ölümsüz olan.
Peki ya öldürüldükten sonra her şeyin yalan olduğunu görürseniz ne olacak peki? Söylediğiniz gibi bir tanrının olmadığını, cennetin, cehennemin olmadığını görürseniz o zaman ne yapacaksınız? Söyleyin. Neye karar vereceğiz?
Peki ya bütün bunlar gerçek çıkarsa sen ne yapacaksın?
Ah! Bütün bunların hepsi koca bir yalan. Eğer Mesih'in tanrısı gerçekse ve eğer ölümden sonra bir hayat varsa o zaman kim zarar eder Fidias? Tanrılarını nasıl övdüklerini gördün. Kendilerini o tanrının yalnızca bir kulu olarak görmelerine rağmen Roma ulusunun tanrısını ve diğer tanrıları nasıl küçük düşürdüklerini gözlerinle gördün Fidias.
Ben sizin tanrılarınızı tanıyorum. Peki ya sen bizim tanrımızı tanıyor musun?
Hayır, ben senin tanrını tanımıyorum.
Eğer tanısaydın, niçin bu kadar büyük bir özlemle ona kavuşmak istediğimi anlardın o zaman.
Asker, bu gece ne pahasına olursa olsun onları tövbe ettireceğimi Julius'a haber ver hemen.
Baş üstüne.
Rabbimiz senin yolunda ölmeyi bizlere nasip et. Bize dayanma gücü ver. Şüphesiz senin gücün her şeye yeter. Bizleri yanına kabul et Rabbim.
Amin. Amin.